Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle bu yayın çok güzel. Bu yayın tam da zevkli bir yayın. Lütfen bu yayını kaçırmayın. Çünkü bu yayında bize yıllardır perde gerisinden oyun çevirenler şimdi ayağımıza geliyorlar. Şimdi Türkiye jeopolitik olarak çok önemli bir bölgede. Türkiye'nin jeopolitisi şimdi devre devre Batı ülkelerinin devrelerini yerine getiriyor. Özellikle Ukrayna'daki bu savaşta Türkiye'nin hem askeri katkıları hem jeopolitik önemi ve düşmana karşı alanda önemli bir stratejik kale olması Avrupalıları Türkiye'ye dönüşe, Türkiye'nin gücünü anlamaya itti gerçekten. Şimdi ekranda gördüğünüz görüntüde Avrupalı bakanların hayran hayran Çavuşoğlu'nun etrafında toplanmaları olası tehditte Türkiye'ye ne kadar muhtaç olduklarını gösteriyor. Yıllar önce Yunanistan'ın Kıbrıs tepkisiyle NATO'nun askeri kanadından çekilmesi ama daha sonra pişman olup Türkiye karşısında askeri bir dengesizliğe düşünce yeniden NATO'ya katılma taleplerine Türkiye veto koyuyordu. Yunanistan'ın özellikle askeri kanada geçişi için belli şartlar çerçevesinde Türkiye ilişkileri yumuşama ve Türkiye'ye karşı aynı pakta olduğu için daha dostane ve iletişimci davranacağını düşünerek bu vetoyu Rogers Anlaşmaları çerçevesinde kaldırdı. Yani Türkiye'nin kaldırdığı vetoyla Türkiye'nin de hayır dememesiyle Yunanistan bir anda kendini NATO'nun askeri kanadında buluyordu. Ama işler iç açıcı değil. Özellikle Yunanistan emperyal devletlerin de etkisiyle Türkiye'ye karşı hasmane tutumunu hep tazeledi. Şimdi gel gelelim Türkiye'nin kapısına neden gelecekler? Türkiye'nin huzuruna neden gelecekler? Türkiye'ye her zaman muhtaç kalıyorlar. Libya'da nasıl NATO'nun gururunu Rusya'ya karşı Avrupa'nın güneyini kurtardıysak, şimdi Karabağ'daki Kafkasya'da Rusya'yı oraya yalnız bırakmayıp Türkiye'nin imzasını oraya attıysak, şimdi de Suriye'de Rusya'yı orayı tamamen ele geçirip emperyal bir cumhuriyet kurma hedefinin önüne geçtiysek, şimdi NATO ülkeleri Ukrayna krizi sonrası yeniden kapımızda. Evet, Türkiye'nin jeopolitik öneminin yanı sıra yeni dönemde askeri ve siyasi ekonomik atılımları da bölgede önemli bir yer buldu. Özellikle Türkiye'nin yeni ürettiği silah sistemlerinin savaşlarda rol alıcı ve oyun kurucu, oyun değiştirici, savaşı belirleyen etmenlere dönüşmesi çok önemli bir kuvvetli dayanak. Ama öyle bir halde ki NATO genişlemek istiyor. Rusya zayıfladıkça genişlemek isteyen ülkelerin sesi çıkıyor. Şimdi NATO'nun huzurumuza çıkma, rica için rica koridorları, rica sıralar oluşturma adımını açıklayacağım. Heyecanlıyız değil mi? Zevkli bir yayın. Lütfen kahvesiz çaysız bu yayını izlemeyin. Şimdi İsveç ve Finlandiya'ya geçelim.
Evet, Finlandiya ve İsveç, bu iki ülke masum mu sizce? Tabii ki değil. Ama öyle bir durumda ki, öyle sıkıştılar ki şimdi Rusya da biraz zayıflayınca hemen NATO deyip duruvermeye başladılar. Rusya artık işgal kanatlarını kaldırdı. Tabii ki hantal, tabii ki savaşamıyorlar. Ama tahrip gücü yüksek füzeleriyle ve belli sistemli uçaklarıyla zarar verme telaşındalar. Şimdi haritayı biraz incelediğimizde Finlandiya ile Rusya arasında 1100 kilometrelik bir sınır söz konusu. Daha sonra da İsveç geliyor. İsveç'in özellikle Demirbaş dönemi ve özellikle Rusya'nın Deli Petrosu ile yaşadığı kötü dramatik anılar var. Deli Petro İsveç'i öyle bir silkeledi ki Avrupa'nın en güçlü devletleriyken İsveç bir anda kendini baltağa sıkışmış bir ülke olarak buluverdi. Ondan sonra kendini toparlayamamıştı bile. Evet, Deli Petro'ya özenen bir Putin vardı. Kuvvetlerini, gücünü toparlamaya çalışıyor ve özellikle Deli Petro'nun aldığı bölgeleri almaya çalışıyordu. Savaştan önce, Ukrayna'daki savaştan önce Finlandiya ve İsveç tarafsız kalıp Rusya'nın enerjilerini de alarak, iyi geçinerek, Rusya'ya para kazandırarak durumu idare etmeye çalıştı. Ama Ukrayna Savaşı'ndan sonra Putin'in Sovyetler bayrağından ve Sovyetler toprağı bizim asıl topraklarımız deyince Finlandiya ve İsveç'in tansiyonu çıktı, çıktı, çıktı ve bir anda telaşlandılar. İş böyle olunca Finlandiya'dan bugün bir karar çıktı. Biz NATO'ya katılmak istiyoruz diye. Tabii ki onlar konuşunca susar mı Kremlin? Kremlin dedi ki bizim için güvenlik tehdididir. Hatırlayın, Ukrayna'ya müdahale etme nedenleri de NATO'nun oraya gelecek olması, NATO'ya katılım müzakerelerinin başlayacak olması ve NATO füzelerinin Rusya'ya yakına yerleştirilip Rus askerlerine karşı oradan bir taarruz yapma ihtimalleri. Bu tehdidi öne sürerek Ukrayna'ya çökmüşlerdi. Ama öyle bir hal ki Ukrayna'ya çökmeye çalıştılar, kendileri çöküldüler. İşte Türkiye'nin o bölgedeki siyasi ve askeri atılımları da Ukrayna'nın dirençli olmasını sağladı. Özgüven getirdi Türkiye'nin verdiği, sattığı silahlar. Şimdi Türkiye'ye karşı her türlü düşmanlığı, her türlü terör eylemini destekleyen iki ülke var. Gerçekten oradaki hangi lobilerin etkisinde olduklarını da tahmin etmek zor değil. Şimdi Türkiye'yi ricaya başlamışlar. Ricalar, ricalar, ricalar. Bir sürü ricalar ama İsveç'in ve Finlandiya'nın terör örgütü PKK'ya verdiği destek açık ve alenen. Terör örgütü olarak görmedikleri gibi her türlü desteği, her türlü katkıyı, ülkelerindeki imkanları onlara sunmaya devam ediyorlar. Ekonomik kaynak aktarıyorlar ve özgürlük ve bağımsızlık savaşçıları diyerek onların terör eylemlerini kamufle etmeye çalıştılar. Yıllardır terör örgütlerinin kampı hale geldi bu iki ülke. Neden kucak açmışlardı ve neden Türkiye karşıtı bir pozisyona geçmişlerdi? Tabii ki lobilerin etkisiyle. Bu lobileri anlatırsak şimdi iş uzayacak. Ama şurada bir husus var ki Finlandiya ve İsveç artık Türkiye'nin kucağına düştü. Nasıl mı?
Evet, NATO Finlandiya'nın talebini tabii ki değerlendirecek. Stoltenberg Türkiye'nin demeçlerini, Türkiye'nin duruşunu daha gördüğü halde veya tahmin ettiği halde bile bu durumu aslında görmezden gelerek ne dedi? Finlandiya'nın talebini hızla ele alacağız. Almaya alacaksın da, almaya alacaksın da Ukrayna savaş başlamadan defalarca NATO'ya katılmak istedi. Ne yaptın? Şimdi ise Rusya zayıflayınca hemen rol kesmeye başladılar. İşte böyle olunca Türkiye'nin özellikle terörü destekleyen bu ülkelerin NATO'ya hemen katılmasına evet cevaz vereceğini düşünmek gerçekten safdillik olur. Türkiye bu konuda terör örgütüne verdiği desteklerden ötürü, Türkiye'ye verdiği zarardan ötürü özür dilemelerini, özellikle ülkelerindeki terör örgütü bürolarını ve destekleri ve bununla oluşmuş olan bütün oluşumları tabii ki durdurmalarını isteyecektir. Özellikle terör örgütüne aktardığı para kaynaklarını ve her türlü desteğin hesabını soracaktır NATO'da. Türkiye'ye karşı Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden örgütlerle işbirliği yapan ülkelerin NATO'ya katılımı Türkiye'nin milli güvenlik sorunudur aslında. Bu konuda Türkiye kendisini güvenceye almadan ve bu yaptıkları yıkıcı faaliyetlere bu iki ülkeye son vermeden kesinlikle bu konuda vetoyu kaldırmak istemeyecektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda yapacağı baskı tabii ki bellidir. Bu konuda yapacakları baskı Türkiye'nin milli ve bekasının üstünde değildir. Özellikle NATO'nun bu iki ülkeyi alma hevesi Rusya'nın zayıflamasıyla Rusya'ya çok yönlü bir cephe açma, psikolojik harbi çok daha kuvvetlendirme adımıdır ama özellikle Türkiye diyecek ki acık durun bakalım, acık durun, sakin olun, Türkiye deyin, Türkiye diyeceksiniz, Büyük Türkiye diyeceksiniz, küresel Türkiye diyeceksiniz. Evet, bunları diyeceksiniz küresel güç Türkiye diye. İşte NATO ülkesi, NATO üyesi ülkelerin özellikle veto hakkı, birisi veto ettiğinde o ülkeler NATO'ya giremiyor. Yani Rusya'nın korkusuna, Rusya'dan çekinerek NATO'nun askeri ekipman ve şemsiyesi altına girmek isteyen bu ülkelerin direkt koruma maddesi çalışmasa da NATO üyesi ülke olarak veya başvuran ülke olarak bu askeri ekipmanların kendi ülkelerinde eğitim ve faaliyet her türlü koruma görevinde bulunması için çağıracakları açık. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Finlandiya'ya asker göndermek için hızla evet gün sayıyor. Düşünün. Daha dün Avrupa ordusu kurulsun, Amerikalı askerler dönsün diyen cenahlar şu anda hepsi suskun halde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'daki savaşın meyvelerini toplamaya devam ediyor. Böylelikle Finlandiya'yı da yönetecek ve Finlandiya'yı da askerini indirerek Burada büyük bir politika sahibi olacak, ekonomik çıkarlarını gözetebilecek. Yani burada oynanan oyun anlaşıldı. Ukrayna ile yapılan savaşın birçok getirisini alan ülkeler şimdi Finlandiya ve İsveç kartıyla ortada. Ama bu iki ülkeyi NATO'ya kabul etmek için Türkiye'nin vetosunun kalkmasını bekleyecekler. Ama Türkiye veto mu etti diyeceksiniz. O kadar terör örgütüne destek veren ülkelere Türkiye jet onay verir mi? Bence vermez. Türkiye milli güvenlik çıkarlarını koruyacaktır. İşte tıpış tıpış geliyorlar. Tıpış tıpış huzurumuzdalar. İşte büyük Türkiye diyecekler. Küresel güç Türkiye diyecekler.